Günaydın. Herkese merhaba. Bugün dişçiye gidiyorum. Çok yakında dişçim ancak bir tane konu takıldı aklıma. Dün bundan biraz bahsettim ama istediğim gibi olmadı. Biraz konuyla konu benim çok daha fikir çok hoşuma gittiği için biraz agresif konuşmuşum. Hani bunu yap, yapın lan bunu falan gibi. O yüzden bir daha çekeceğiz. Son videoda yerde leke var diyordum. O leke sabaha kalmamış. Yağ lekesi olsa kalırdı ki ben onun dün tadına baktığımda acı gelmişti bana. Antifriz lekesi o. Şeyi de orada bırakmışız. Lambamı onu şeyin içine koyayım. Nasıl Concourse canavar. Concourse deyip duruyorum ben buna da bu motorun adı G T R bin dört yüz. G T R. Grand Touring motoru. Grand Touring'den kasıt rahat touring. Salon Salomanje. Bu aralar protestolardan ötürü her yer polis kaynıyor. Neyse, fikrim şu abi. Türkiye'de hani bu bahsettiğim yeni motor alacak arkadaşlara veya düşük bütçesi olan arkadaşlar için değil ama bir tane motor olup da ikinci bir motor almayı düşünen, ee, bir yandan da hani senede aşağı yukarı bir ay veya iki tane iki hafta şeklinde tatil izni olan hani biraz emektar motorcular diyelim. Yaşlı anlamında demiyorum, sadece hani gelir düzeye oturmuş, motosiklet tecrübe seviyesi iyi. Bu tip insanlar için bir fikir geldi aklıma. Gelip Amerika'ya gelip ekonomide, yani şu anki ekonomiden bahsedersek, şu anki ekonomik şartlarda Amerika'ya gelip Türkiye'de bir tane sıfır motor fiyatına alacağınız bir yedi yüz ellilik, abla dursana kırmızı yanıyor ya. Neyse, fikrim şu ki buraya gelip motosiklet satın alıp burayı işte gezebilirsiniz. Bir Musa abiden bahsetmiştik. İzlediyseniz Houston'da gezerken Musa abi diye bir elemanla tanışmıştım. Adamın nerede dedi? Avrupa'da bir yerde bir tane motosikleti var. Gelip onu alıp gezip arkadaşının yanına geri bırakıp Türkiye'ye dönüyor. İşte senede bir veya iki kere ne vakti oldukça gidip bu işi bunu böyle geziyor oraları demiştik. Böyle bir plan aslında çok mantıklı. Ee, şöyle mantıklı, çok yapılabilir. Burada atıyorum dört bin dolara, beş bin dolara, yani tamamen sizin ekonomik durumunuza bağlı olarak çok güzel motorlar var. Hafif eski olsa da işte atıyorum iki bin ondan biraz eski olsa da veya iki bin on civarı olsa da düşük milde sıkıntı yaşı yaratmayacak size motorlar var. Şimdi ben bu sabah ki motosiklet kiralarına baktım, tamam mı? Motosiklet kiralarına baktığımda şunu gördüm ki eğer ben bir ay boyunca motosiklet kiralamak istersem bunun bana gideri, atıyorum bu Concourse'u kiralasam, Atlanta'dan kiralayıp bir ay gezip Atlanta'ya geri bırakacağım diyelim.
Milden bağımlı, hani sınırsız e, mesafe hakkınız var. Kilometre başına yazmak gibi bir durum yok. Ancak kaç kuruş dersiniz yani bunu kiralamak bir ay boyunca? Adamlar beş bin dolar para istiyorlar senden. E sen bu beş bin dolara yapa-, yani bu beş bin dolara bunu yapacağına gidip e, beş bin dolara bir motosiklet alıp, tabii bu işin bir de şöyle bir sıkıntı var ki yan, yani arkadaşınız olması lazım. Arkadaşınızdan kasıt sizin motorunuzu sahip çıkacak, sizin motorunuzu işte kollayacak, evi adresi belli, arada bir çalıştıracak ya da bakımını yapacak. Yani ideal olarak motosikletten anlayan, ama anlamasa da çok sıkıntı değil yani. Burada motorunuzu e, deposunun içine stabil diye bir tane sıvı var. Benzinin e, eskimesini önleyen diyelim. Yani benzini uzun ömürlü yapan, yani durduğu yerde bozulmasını engelleyen. O sıvıdan koyuyorsun abi, aküyü söküyorsun. Karbüratörlüyse karbüratörün içindeki o altındaki bol diyorlar. Kar-, karbüratör kase. Kaselerini boşaltıyorsun. Ve bitti gitti yani, motorun sonra kışa hazır, işte lastikleri de havaya kaldırırsan senden kralı yok. on senelik turist vizesi veriyor zaten. on senede senin gezemeyeceğin eyalet yok ki. Her yeri gezersin abi. Benim dişçim neredeydi ya? Buralarda bir yerde ama. Bir sonraki sokak galiba. elli eyaletin ellisinde gezersin abi. Hawaii'ye Hawaii'ye gidersin, Alaska, ya oralara Hawaii'ye gitmek zor olur da Alaska'ya bile çıkarsın yani yiyorsa. <laughs> Benim aklıma böyle bir fikir geldi. Bence çok mantıklı. Arkadaşını, hani motorunu senin için tutacak arkadaşına da işte senelik motorun giderlerine göre atıyorum hani birinin yerini kaplıyorsundur, bir şeydir. Onun için bir miktar para vermen söz konusu olabilir. Ki şey olsun. Ee, hani onun orada yer tutuyorsun sonuç olarak. O yüzden böyle bir para, cüzi bir miktar bir ücret düşünülebilir. Tabii bu senin, seninle arkadaşın arasında bir durum. Mesela bana bırakmak istiyorsanız benim fiyatım belli. Ama şöyle de bir şey var, hani iş, işten anlayan birine bırakırsan senin gelmene hazır. Hem o kendi rotasını ayarlar, beraber rota yaparsınız bir. Hem, hem sen gelmene hazır, senin motorunu hazırlar. Böylece vakit kaybetmezsin çünkü ama işte bir aylığına geldin diyelim, bir aylık gezeceğim diye geldin. E bir de motor tamiriyle uğraşırsan sinir bozucu olur tabii, haklı olarak. Şu ağacın oraya gireyim dedim de ha, oldu ya. Bundan da yeterince uzağız ki bunun önünde de yer var. Benim aklıma böyle bir fikir geldi. Aklınıza yani ne düşünüyorsunuz bana yazarsanız sö- söylerseniz sevinirim. Bu fiyatlarını tartışırız. Şimdi dişçiye bir girip çıkayım. Ağzıma şey yapmazlarsa, uyuşturmazlarsa. Yani Türkiye'deki N C yedi yüz ellinin fiyatına baktığımda altmış sekiz bin lira gibi bir e, rakam gördüm. Bu on bin dolar lan. on bin dolara Afrika Twin alıyorsun burada.
Ya da hani ne başka motorlar, bir dünya motor var on bin dolar, anlıyor musun? Neyse hadi ben kaçayım da gel- gelirim şimdi birazdan. Evet, işten çıktım. Biraz dolanayım. Bir sonraki iş yerindeki toplantıma bir saat var daha. Biraz dolanıp öyle eve gideyim diyorum. Bugün bu ben benim çok aklıma yatan bir fikir yani. Ben bunu yapmak isterim. Avrupa'da bir yerde, Türkiye'de mesela motosiklet alıp Amerika'da yaşayan biri olarak. Gidip gelip hani müsait olduğumda gelip binip gezip bırakıp geri dönmek şeklinde bir ya da rotalar yapmak farklı farklı şeklinde. Ama polis bak, bu kırmızı olduğuna bakma. Undercover. Gizli ajan. Neyse yani benim benim çok hoşuma gitti bu fikir. Sizle de paylaşayım dedim böyle bir şey düşünüyorsanız eğer. Doğru eyaleti bulmanız lazım yalnız. Vergi, hani her sene vergi ödememeniz lazım çünkü bu motor, anlıyor musun? Bazı eyaletlerde mesela Georgia eyaletinde bir kere aldığında vergi ödüyorsun. Ondan sonra senelik yirmi bir dolar ödüyorsun. Aracın ne olursa olsun, istersen Lamborghini olsun. Benim bildiğim kadarıyla vergi böyle işliyor. Neyse, demek istediğim şu ki buraya gelip motor alıp senede bir gelip gezmek. Çünkü bugün fiyatlara baktım, bu motoru kiralamak, bir aylığına kiralamak beş bin dolar, tamam mı? beş bin dolar sen motoru satın alırsın. Niye kiralıyorsun ki, değil mi? Yani kafam, benim kafamda işleyen mantık o. Böylece bir kere geldin, satın aldın, zaten on senelik şeyin var, e, turist vizen var.